Merhaba değerli izleyicilerimiz. Gerek ana vatanımız Türkiye'den gerekse de dünyanın pek çok noktasından bizi izleyen herkese sağlıklı ve mutlu günler diliyorum. Yayınımıza hoş geldiniz. Gazeteci, meslektaşım, değerli büyüğüm Recep Eser'le birlikte tüm Avrupa'da yaşayan, yurt dışında yaşayan vatandaşlarımızın bundan sonraki hayatları ile ilgili yapacakları bir planının olup olmadığını sorgulayacağız. Bir başka ifadeyle B planınız var mı? Ömrünüzün sonuna kadar Avrupa'da kalacak mısınız? Diyeceksiniz ki Fatih Bey bunu niye soruyorsunuz? Arkadaşlar yeni bir dünya düzeninin içerisindeyiz. Avrupa yeni bir savaşa hazırlanıyor. Rusya Avrupa Birliği'ne karşı açık bir şekilde savaş ilan etti. Peki sizin B planınız ne? Almanya'da kalmaya devam mı edeceksiniz? Fransa'da kalmaya devam mı edeceksiniz? Yoksa savaş start verdiğinde siz ana vatanımız Türkiye'ye dönecek misiniz? Recep abi ben sana önce şunu soracağım. Üçüncü Dünya Savaşı diyebilir miyiz? Eğer diyebilirsek bu savaş ne zaman başlayacak?
Şimdi Fatih, Putin Ukrayna Savaşı uzun süredir olmasına rağmen savaş terimini Ruslar hiç kullanmadı. Savaş terimini şurada bir hafta 10 gündür kullanıyorlar. Hep terörle mücadele diyorlardı buna. Şu an savaşta olduğunu Rusya da zaten söylüyor. Bu dünya savaşına nasıl dönüşür Fatih? Dönüşmesi için aslında Fransa ile Almanya yeterince barut taşıyor buraya. Macron ne dedi? 20 bin asker acilen Ukrayna'ya göndermeliyiz. Avrupa'dan da işte 60 bin asker toplamda gelirse biz bunlara komuta edebiliriz dedi. Putin ne diyor Fatih bunun karşılığında? Böyle bir girişime asker gönderen ülkelerle savaşa girmiş kabul ederim diyor. Yani bunu açık açık söylüyor. Fransa ya da Almanya Ukrayna'ya savaşmak için askerini gönderirse bana saldırmalarına gerek yok diyor. Ben bu ülkeleri vururum diyor. Peki savaş tam anlamıyla ne zaman başlayacak? Onu tarih veremeyiz. Önümüzdeki süreç gösterecek ama nokta olarak vereceğiz. Fatih, arkada da haritamız var sanırım. Ukrayna'yı ikiye bölen Dinyeper Nehri. Dinyeper Nehri'ne Rusya şu an Ukrayna'nın %20'sini kontrol ediyor. Hedefi Rusya'nın Dinyeper Nehri'ne en azından ulaşmak. Burada anlaşma şartlarını beğenmezse Ukrayna'nın tamamını belki savaşı yaymak. Fransa'da diyor ki Dinyeper Nehri'nin arkasına Rusya geçtiğinde biz Rusya'ya saldırırız. Ya da saldırmalıyız çünkü Avrupa düşer diyor. Evet izleyicilerimiz, Rus birlikleri Dinyeper Nehri'ne yaklaştığında 3. Dünya Savaşı için hazır olsun Fatih.
Şimdi kıymetli izleyicilerimiz haritaya dikkatli baktığımız zaman Kharkiv denilen Rusya'ya sınır bir Ukrayna toprağı var.
Burası şu anda Rusların elinde. Yani şu anda Rusya şunu yapıyor. Yavaş yavaş adım adım hem kuzeyden hem Ukrayna'nın doğusundan ve Karadeniz Odessa'yı biliyorsunuz en son bombaladı. Bir şekilde o bölgeyi kontrol altında tutmaya çalışıyor. Özellikle de Ukrayna'nın Karadeniz'e açılmasını engellemeye çalışıyor. Şimdi Rus askerleri şunu yapıyorlar. Öncelikle bir yıldırma politikası içerisindeler. Çünkü Avrupa Birliği'nde cephane kalmadı. Rusya bunu ne kadar zamanda gerçekleştirebilir? Benim tahminime göre bir yıl içerisinde bu hedefine ulaşır. Ne zaman ki Rus askerleri bir adım daha ilerleyecek, o zaman şu olacak. Almanya'da, Fransa'da, Hollanda'da vesaire seferberlik ilan edilecek. İnsanlar askere davet edilecek, çağrılacak. Davet kelimesi çok kibar oldu. Zorunlu hale gelecek ve tüm kaynaklarını da Avrupa Birliği ve Almanya tüm kaynaklarını da Rusya'nın artık kendilerine bir daha komşu olmaması için kullanacak. Arkadaşlar, Rusya yayılmacı bir ülke. Bu net. Biz hani Ukrayna'yı işgalini falan savunmuyoruz. Sadece bir durum tahlili yapıyoruz. Ancak bu işten en büyük zararı görecek olan ülke Almanya. Almanya'da bugün yaklaşık 5 milyon vatandaşımız yaşıyor. Son 5 yılı gözünüzün önüne getirin. Ekonomik olarak Almanya neden geriye gidiyor? Sokaklarda insanlar neden protesto gösterileri yapıyorlar ve maaşlarımız yetmiyor diyorlar. Kıymetli izleyicilerimiz, şu anda aslında Rusya ile Almanya ve Fransa bir savaş halinde zaten, ekonomik bir savaş. Ekonomilerinin ciddi bir kısmını Ukrayna'ya silah ve para olarak zaten veriyorlar. Ancak Rusya'ya karşı şu anda Avrupa Birliği, Almanya, Recep abi mağlup olmuş durumda.
Rusya birkaç gün önce yeni bir karar aldı. Ukrayna'da gördüğümüz Rus askerlerinin çoğu aslında paralı Fatih. Putin çok akıllı bir liderlik yapıyor. Rus askerleri aslında Ukrayna'daki savaşta fiilen yoklar. Putin Ukrayna'daki savaşı ordusunu 2,5 milyon kişiye çıkartmak için uzattı şu ana kadar. Bir, Avrupa'nın mühimmat stoklarını eritmek istedi. İki, kendi ordusunu 2,5 milyona çıkarma kararı aldı. Onları eğitiyor. Üç, kendi cephanesini sanki bu savaş 5 yıl sürecekmiş gibi arttırıyor. Şu arkadaki Rus silah üretim tesislerindeki hazırlıkları görüyorsun Fatih. Dolayısıyla biz gün veremiyoruz ama bir işaret veriyoruz. Dinyeper Nehri'ne bir haftada gelirse Rus ordusu 3. Dünya Savaşı bir hafta sonra çıkar. Bir ayda gelirse bir ay sonra çıkar Fatih. Rusya buraya geldiğinde ya Almanya ve Fransa ele tek öpecek Amerika geri adım atacak, Almanya ve Fransa'yı satacak. Rusya bunun bedelini, bu savaşın bedelini Almanya ve Fransa'dan isteyecek ya da 3. Dünya Savaşı çıkacak, gidecek. 2. Dünya Savaşı'nda nasıl Berlin'e kadar dayandıysa aynısını yapacak. Burası Rusya diyecek, bölecek Fatih.
Peki abi, bu yayınımızın başında ifade ettik ya. B planınız var mı?
Şimdi burada önemli olan o. İkinci Dünya Savaşı sırasında İstanbul'da oturan akrabalarımız, tabii böyle bir durumda B planı lazım. Kırda, köşede, babanızın yaşadığı, dedenizin doğduğu yerde bir ata toprağınız, ana vatanda bir yeriniz var mı? Böyle bir durumda, hani İstanbul diyordum, yüzlerce, binlerce haliyle Türkiye'de de 1,5 milyon kişi 2. Dünya Savaşı'nda savaşa girmediğimiz halde silah altına alınıyor. Köylerdeki üreten nüfus cephede, kıtlık oluyor, karneyle ekmek dağıtılıyor. Şehirlerdeki yakınlarımız gıda ürünlerine ulaşamayınca baba ve dedelerimden dinlediğim 30'lu 38'li yıllarda yüzlerce akrabamız benim doğduğum köye gelmişler karınlarını doyurabilmek için. İşte bu bir B planı. O zamanki insanların B planıydı. Şimdi yani dolayısıyla hem Avrupa'daki bütün gurbetçilerin de bu 3. Dünya Savaşı başlarsa B planı olmalı.
Evet. Şimdi kıymetli izleyicilerimiz, sadece Almanya'daki, Avrupa'daki gurbetçilerimiz Türkiye'ye böyle bir durumda gelmez. Almanlar bizim vatandaşlarımızdan önce Türkiye'ye giderler. Bak size Rusya'da savaş çıktı Ukrayna'yla, ne yaptılar arkadaşlar? Ruslar akın akın Antalya'ya, Türkiye'ye gidip evler aldılar, yurtlar aldılar. Bütün ülkeler için en güvenilir, sözünün eri olan bir tek ülke var, o da Türkiye arkadaşlar. O nedenle bazı kıymetli gurbetçilerimiz Almanya'dan başka ülke tanımayız diyorlar arkadaşlar. Yükseklerde rüzgar sert eser. Zirvede kalmak kolay değil. Almanya ekonomisi bugün Amerika, İngiltere ve İsrail eliyle aslında Rusya bahanesiyle zayıflatılıyor arkadaşlar. Büyük bir plan.
Fatih araya gireceğim. Fransa'nın o Afrika'da tezgahladığı savaşlardan sonra şöyle görüntüler gördük. Afrikalılar İtalya sahiline teknelerle, botlarla çıkıyordu ya Fatih. Avrupa'da bu 3. Dünya Savaşı çıktığında bu defa tersini göreceğiz. Fransa'dan botlara binen o çok bilmiş Fransızlar Libya kıyılarına, Cezayir kıyılarına doğru atacak kendini. Bunu göreceğiz Fatih.
Yani bu Afrika'da, Kuzey Afrika'da biliyorsunuz Fas, Tunus, Cezayir, Libya'da Afrika'nın içlerinde Avrupalıların katliamlar yaptığını hepimiz biliyoruz. İşte o nedenle artık Amerika Birleşik Devletleri Yönünü bu güçlü devletlere çevirdi ve bundan sonra da Almanya'nın beli kolay kolay doğrulmayacak arkadaşlar. Şimdi değerli izleyicilerimiz, yurt dışında yaşayan vatandaşlarımıza 3 tane güzel haber vereceğim. Bunlardan bir tanesi, Türkiye'nin ve dünyanın en önemli turizm noktalarından bir tanesi olan, tarihi turistik bir nokta olan Çanakkale ilimizin Asos bölgesinin en büyük arsa ve villa projesinde taksitli bir şekilde satışlar başladı. Kısa bir süreliğine sadece bizim kanalımızın izleyicileri 625 metrekare villa arsalarını sadece 1 milyon TL peşinat ve ayda sadece 34.000 TL taksitle alabilecek. Yurt dışında yaşayanlar için anlatıyorum. 30.000 euro peşinat, 1000 euro da taksitle toplamda 66.000 euroya villa arsaları alabileceksiniz. Kaz Dağları'nın eteğinde, dünyanın en önemli, en temiz plajlarının dibinde ve muhteşem havası, oksijeniyle sizi bu büyük projeden arsa sahibi, villa arsası sahibi olmaya davet ediyoruz. Kısa bir süreliğine sınırlı sayıdaki villa arsalar için geçerli. 625 metrekare. Kapıkule'ye 3 saat mesafede, İstanbul'a 3 saat mesafede, İzmir'e 3 saat mesafede, Bursa'ya 2 saat mesafede, çok çok önemli bir noktada Balıkesir'e de 1 saat mesafede. Kıymetli izleyicilerimiz, 40 yılda bir ayağınıza gelen bu büyük fırsattan mutlaka istifade edin. Birikimlerinize birikim katmak istiyorsanız ve Türkiye'de doğru bir yatırım yaparak geleceğinizi garanti altına almak istiyorsanız mutlaka bundan yararlanın. Ekranda görmüş olduğunuz Asos Arsa ekibiyle dünyanın neresinde olursanız olun hemen WhatsApp'tan irtibata geçebilir ve arsanızı seçebilirsiniz. İsterseniz sevdiklerinizle birlikte komşu olmak için birlikte arsalar alabilirsiniz. 625 metrekareden 20 dönüme kadar arsalar var. Bütçenize göre. Taksitli satışlar kısa bir süreliğine geçerli. Arsa yatırımının Türkiye'de ne kadar kazandırdığını anlatmama sanıyorum gerek yok. Bilmiyorsanız da Türkiye'deki bir yakınınızı arayın. Arsa yatırımının ne kadar kazandırdığını öğrenin. Paranıza para katmak istiyorsanız bu fırsattan mutlaka yararlanın. Değerli izleyicilerimiz, geldik ikinci güzel habere.
Geçmişte Türkiye'de herhangi bir şekilde sigorta girişiniz olmasa dahi emekli olabilirsiniz. Eğer yurt dışında yaşıyorsanız. Özellikle hanımefendilere sesleniyorum. Siz yaşamış olduğunuz ülkede çalışmasanız dahi, geçmişte Türkiye'de hiç çalışmasanız dahi emekli olabilirsiniz. Özellikle çocuğu olan hanımefendilere söylüyorum. Siz Türkiye'de çok daha kolay emekli olabilirsiniz. Bunun için yapmanız gereken şey çok basit. Ekrandaki telefon numarasıyla irtibata geçtiğinizde Emekli TV'nin Emeklilik Danışma Merkezi'ndeki görevli arkadaşlarımız sizinle hemen görüşüyor ya da mesaj atabilirsiniz. Şunu yapabilirsiniz. Ben veya eşim ya da ben ve eşim emeklilik danışmanlığı almak istiyorum diye WhatsApp'tan hemen mesaj gönderebilirsiniz. Sadece bir kişi 150 euro ödeyerek dünyanın neresinde olursa olsun Türkiye'ye gitmenize de gerek kalmadan tüm emeklilik işlemlerini yaptırabilecek ve emekli olacak. Siz ödemenizi yaptıktan sonra makbuzunu WhatsApp'tan yine görevli arkadaşlarımıza gönderiyorsunuz ve size hemen bir randevu veriyorlar. Randevu günü Emekli TV'nin sosyal güvenlik uzmanlarıyla görüntülü bir şekilde dünyanın neresinde olursanız olun hemen görüşüyorsunuz ve işlemlerinizi başlatıyorsunuz. Türkiye'de emekli olmak istiyorsanız, benim de eşimin de Türkiye'de bir garantisi olsun diyorsanız bu fırsat kısa bir süreliğine geçerli. Eğer karı koca ya da iki kişi birlikte danışmanlık alırsanız %50 indirim var. Normalde iki kişi 300 euro yaparken sadece 225 euro ödeyeceksiniz ve geleceğinize dair çok çok önemli bir adım atacaksınız. Bu fırsattan özellikle hanımların yararlanmasını istiyoruz. Kısa bir süreliğine geçerli, bilginiz olsun. Geldik 3. habere. Şimdi özellikle yurt dışında yaşayan vatandaşlarımız içerisinde ben Türkiye'de saç ektirmek istiyorum diyenler var. Ama biliyorsunuz saç işi, sağlık işi güvenli bir yerden yaptırmak gerekiyor. Bunun için bizim kanalımızın izleyicilerine özel büyük bir fırsattan bahsedeceğim. Siz kendinizde bir değişiklik yapmak istiyorsanız, ister hanımlar ister beyler. Biliyorsunuz hanımlar da saçla ilgili, kaşla ilgili vesaireyle ilgili pek çok işlem yaptırabiliyorlar. Şu anda ekranın altında görmüş olduğunuz Türkiye'nin en önemli ve en güvenilir saç ekim merkezlerinden bir tanesi olan Sagrada'nın iletişim numarasıyla hemen irtibata geçiyorsunuz. Beni izlediğinizi söylüyorsunuz ve bizim kanalımızın izleyicileri dünyanın neresinde olursa olsun ücretsiz muayene hakkı kazanıyor. Uzmanlar sizi WhatsApp'tan görüntülü bir şekilde arıyor, durumunuza bakıyor ve daha sonra size randevu veriyorlar. Türkiye'ye gittiğiniz zaman da işlemlerinizi yaptırıyorsunuz. Bitti mi? Hayır. Bizim kanalımızın izleyicilerine %10 indirim var.
Beni izlediğinizi söylediğinizde hemen size randevu verilecek. Uzmanlar sizi arayacak ve %10 indirimde kazanacaksınız. Şimdiden tüm vatandaşlarımıza hayırlı uğurlu olsun. Evet değerli izleyicilerimiz, gerek ana vatanımız Türkiye'den gerekse de dünyanın pek çok noktasından beni izleyen herkese sağlıklı ve mutlu günler diliyorum. Hoşça kalın.